Neredesin lan sen?
Karşında.
Osman, bak bana diklenme. Bana diklenme. Öldüm mü kaldım mı diye seni mi arayacağım lan ben bir de?
Arama abi. Kurban olayım beni arama. Kurban olayım benim peşime düşme. Ben bakarım başımın çaresine.
Osman bak! Ne oluyor Mahir kardeş sabah sabah?
Seninle bir daha konuşalım mı bir delikanlı?
Ben diyeceğimi dedim abi. Tamam, fazlası yok.
Yalan söylüyorsun.
Oradan bakınca anlaşılıyor mu?
Dalga geçmiyoruz lan cücük! Şşş, sen karışma. Hop! Ne soracaksanız bana sorun. Kardeşim lan o benim. Sen karışma lan! Ne oluyor Mahir kardeş?
Sorularımıza cevap versin yeter. Orhan'ın vurulduğunu biliyor muydun? Beni o depoya o yüzden mi gönderdin? Gazinoda kimden duydun? Adamı görsen tanır mısın? Konuşsana lan, ne biliyorsun?
Bıraksın kardeşimi, bozuşmayalım Mahir. At lan, ne biliyorsun? Bırakın lan kardeşimi! Soru sorduk, cevap verecek.
Nazif nerede? Orhan'ı kim vurdu? Bilip de susanı gebertirim Necdet. Söyle şimdi kardeşine ne biliyorsa anlatsın. Söyle lan!
Alo.
Nazif Kara sen misin?
Evet benim. Sen kimsin?
Torunun kaçırıldı. Geçmiş olsun.
Kimsin kardeşim? Adın ne?
Bütün bunlar senin yüzünden. Son vermek istiyorsan ne yapman gerektiğini biliyorsun.